Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yargı dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Final bölümünde neler yaşanacak? Yargı dizisi efsane bir finale hazırlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz tetikçinin sorusuna zeki bir cevap vererek arkadaşlar adeta zamanı uzatan Ilgaz biliyorsunuz ıssız bir adada aç ve susuz ölmeyi teklif etti ve tabii ki de tetikçi de bunu kabul etti arkadaşlar. Bakalım bu teklifiyle adeta arkadaşlar Ilgaz yaşamasını arttırdı diyebiliriz arkadaşlar. Aç ve susuz en az kaç gün dayanırsa o kadar yaşamaya şansı var diyebiliriz. Tabii ki de Ilgaz'ın bu teklifi biliyorsunuz arkadaşlar zekice bir hareketti. Peki bu arada Ilgaz nasıl kurtulacak, ıssız bir adadan nasıl bulunacak orada diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar birçok ihtimal var. Biliyorsunuz arkadaşlar oradan geçen teknelere kendi sesini duyurabilirse arkadaşlar Ilgaz Savcı bu şekilde kurtarabilir. En büyük kurtulma nedeni bu olacak arkadaşlar Ilgaz'ın. Bakalım efsane bir final bizleri bekliyor. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.